Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ebru Şahin ve Cedi Osman'dan yepyeni haberler, yepyeni görüntüler getirdim. Sevilen çiftimiz bugün e, çeşmede muhteşem bir düğün yapacaklar. Arkadaşlarının ve akrabalarının katıldığı e, düğünde muhteşem anlar yaşanacak. Tüm detaylardan sizlere haberdar edeceğim arkadaşlar. Dün ise düğün öncesi alaçatı'da alışveriş yaptılar ve alışverişten olan kareleri de sizlere iletiyoruz. Gün içerisinde gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Sizler için birbirinden özel görüntüler paylaşacağım.